Arkadaşlar herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir MWT Tank Battles videosu da birlikteyiz. Arkadaşlar umarım iyisinizdir, ben de iyiyim. Şimdi arkadaşlar yarın etkinliğimiz geliyor. Yani 13 saat için etkinlik, yani görevlerle birlikte yenilenecek. Gece, evet, şu an 13 saat olsa 12 saat olsa bu. Gece 2-3 gibi yenilenecekmiş olacak değil mi? Evet, o civarlarda olacak. Bir problem yok, güzel. Gece 2 ya da 3 gibi o civarda yenilenecek. Zaten Ramazan'da sahurda falan bakıyorduk yenilenmiş midir diye. Ramazan'da geldi geçti. Allah size neyi görmeyi nasip etsin diyelim. Şimdi bahar dalgalanması etkinliğiydi sanırım. Etkinliğin adına şuradan bir İngilizce olarak bakacağım ben bir saniye. Evet, ismin adı Spring Surge Event. Yani bahar dalgalanması etkinliği. Bahar dalgası etkinliği aslında. Etkinliğin adı bu. Güzelmiş. Etkinlik. <laughs> Ben şu an şeyden bakıyorum. Artstorm'un News, yani haberler sayfasından bakıyorum. Siz de oradan bakabilirsiniz. Böyle güzel bir anime tarzında. Şurada yumurtalar falan koymuşlar fotoğrafa ama ben tabii fotoğrafı buraya şey atmadım. Kanalın topluluk kısmına atacağım onları da çevirileriyle birlikte. Herhalde Paskalya şey dönemini falan o zaman denk getirecekler. Bakacağız bakalım, onu çok bilmiyorum ama yarın bakacağız neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi araçlardan bir tanesi arkadaşlar şöyle Leopard 2 A4. Bir tanesi T-104 Bastion. Yani araçlardan bir tanesi bu. Bir tanesi de bu şekilde event şekilde gelecek. Bir saniye, ben bunun ön ayır geliştirmenin görünümünü yine bizim ordumuzun görünümü özel stil. Özel stilim var benim burada. Livery. Aynen öyle, bunu takalım. Bu özel stile belki ileride isim vermede gelebilir. Aynen öyle. Bizim Türk ordumuzun kullandığı stili kullanmayı seviyorum ben bunda. Şimdi T-104 Bastion'a geçelim. Bunun da bir görünümünü şöyle bir şey yapalım. Pardon. Değiş, geliştirme, görünüm. Görünümü orijinal hali bu. O da kötü durmuyor. Yarın başka kamuflajlar da gelmiş olur ama ben şu bir kamuflaj koyacağım buraya. Şöyle bir kamuflaj buraya eksi kumlu atalım ya da eksi kayalık kum atabiliriz. Burada başka kamuflajlar da var arkadaşlar ama bunlar nasıl gelecek bunları bilmiyorum. Hani bunlar tabi etkinliklerle gelecek ya da belki de yarınki etkinlikle gelecek. O kadar bu kamuflajlar buraya atılmış ama yani nasıl gelecek, nasıl olacaklar bilmiyorum. O konuda pek bir bilgim yok. Hatta şuraya bir bakayım. Burada kamuflaj var mı böyle? Şu an burada gözükmüyor ama yarın bakacağız. Belki de bu etkinlikler o zaman gelecek ya da belki de başka bir etkinliğin parçaları bunlar. Şöyle olsun bu. Tamam, bunu koyalım şimdilik. Ben kamuflaj olarak bunu koyayım. Bayrağı da Türk bayrağımızı koyalım. Takalım buraya.
Tamam. Şimdi Bastion'un ben ekipman değerlerinin tamamı açık. Bu HP mühimmat var. Bu füze. Füze tarzı mühimmat. 3 tane olması lazım. Grifle. Şu HEAT'ı sökelim. Pardon, doğru. HP takılı zaten. 5.8 saniye dolduruyor. 152 mm topu var üzerinde. Bu aslında bizim Obje 279 dediğimiz bir araç vardı bizim. Hatta bu Obje 279 şeylerin, Rusların nükleer savaş tankı olarak diye geçiyor. Hatta şeyde falan bulabilirsiniz. Obje 279'u tank müzesinde falan vardır. Bu da bunun herhalde oyuna uyarlanmış versiyonu diyebiliriz T-104 Bastion'a. Tam olarak proje tankım ya da bu diğer konular bilgim yok. Yine premium araç olarak geliyor. Görüyorsunuz %20 doları ve %15'te tabii ben ekipmanın tamamını fulllediğim için %15'te fazladan deneyim veriyor. Drone'u var üzerinde. Aktif koruma sistemi var. Bunu biliyorsun, aktif koruma sistemi üzerine geldiği zaman bastığınızda füzeleri imha ediyor. Tabii belli bir noktaya kadar. Belli bir açıdan gelen füzeleri. Hepsini değil. Hepsini yok edemiyor zaten. Şimdi silahlarına gelelim. Delicilik durumuna gelelim. Grifle 1 ekipmana bakalım. Hit mühimmatları var burada. Hit hasarı en yüksek olan füze ama sorun şuradaki <laughs> delme konusunda güzel. Hangisi hasarı yüksekti bunun? Bence Heat'in hasarı yüksekti. Evet, Heat'in hasarı 18.600'e 650 deliyor. Delmesi de kötü değil. Grifle 3 var. Bu 1200. Genelde biz bunu kullanıyoruz. Bunun mühimmatları şeye benziyor. T14 152'nin mühimmatlarına çok benziyor. Zaten muhtemelen olarak aynısı. Zof 39 Krasnopol HP mühimmat. Bu yüksek patlayıcı çift amaçlı mühimmat. Yani bir gidiyor hedefe. Hedefi delip geçip patlama üzerine tasarlı ama zırh delme oranı çok düşük. Ama hasar oranı yüksek. X hep bütün mühimmat deyince bu füze tabanı mühimmat. Bu T14 152'de vardı. Bir bakayım ben. Şöyle araçlar. Bir saniye arkadaşlar, oraya gitmemiz lazım. T14 152. Değil mi? Yok. O Zof 39 kullanıyor bu. Mesela T10 100'ün topları aşağı yukarı aynı mı diye bakıyorum şu an ben. Zof 30, 38 kullanıyor. Burada 480 deliyor. 13.000 hasar, tamam. Bu Grifle. Grifle 3 aynı 1200. Tamam. Tam yüksek de değil değil mi Grifle? Grifle full da full değil mesela. Bunu ben fullleyeyim şimdi oyun denemek için. Karşılaştırmasını yapmış. 152 top tek bunlar da var. Şimdi silahlar diyelim. Grifle. Grifle 3. 17.875 1200 deliyor. Yani buna en mantıklısı bu zaten şey. Bu Grifle 3 kullanıyoruz zaten biz bunlar genellikle. Ben şimdi tekrar Bastion'a geri döneyim. Yani ufak bir karşılaştırma olmuş oldu. Şimdi burada Grifle 1 var. Bu 1000 deliyor, 14.000 hasar var. Bu da güzel. Bu 1200 deliyor, 17.000 hasar var. Bu daha iyi. Zaten Hit 18.000 hasar veriyor. Hit de kullanılabiliyor. Yani kullanıma göre ama Krasnopol'de böyle uzaktan hedefe direkt atış için kullanılabiliyor. Şimdi bunun zırh mekaniğine gelelim.
Şöyle bir zırhına bakalım. Tamam, ben karşıdan baksam. Vursam burası 671 mm. Burayı delmez. Abrams burayı delemez. Abrams'ın elindeki en yüksek 610 mühimmatlar burayı delemez. 368 bak şuraları deler ama şurayı delemez. 635 gösteriyor. Şurası 371 gösteriyor. Bakın burasına burasının 365. Şuraları delersiniz. Şuralardan yiyor bakın. Şuraları vurmanız lazım. Tam şuralarını vurduğunuzda rahat bir tür şöyle bakalım. Tanka böyle tam önden bak topla baksam. Yok, buralardan yiyor arkadaşlar. Şuradan yemez. Burası 1500 efektif zırha sahip. Kombine zırh diye geçiyor. 600 mm'ymiş normal ama tabi kombine zırh olarak geçiyor. Yani oyuna öyle göre geçiyor. Kümülatif koruma sistemi falan var diyor. Bakın burada herhalde şey var. Eralar var. Reaktif zırhlar var. Bunlar tabi üzerine hit gelince patlar. Reaktif zırh bunlar. Şuralardan deliniyor bu araç. Şuradan şuraya isabet şuralardan deliniyor. Başka nerede? Şuralardan deliniyor. Çok rahat delinir. Hatta şuraları şey atabilirsiniz. Challenger koyuyorsunuz, patlayıcı atabilirsiniz. Bu tankın çok zayıf noktası varmış. Şuradan bir bakalım. Buralardan delinir. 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 Buralardan delinir. Mühimmat koruması nasıl bilmiyorum. Modülasyonuna bakalım. Mühimmat çok içeride. Şuradan falan delmek lazım ama mühimmat koruma altında. Mühimmatı buradan vurabiliyor musun mesela? Mesela ben şuradan vursam mühimmat belki hasar alır da yüksek patlayıcı mühimmatla. Yok, mühimmat hasar almıyor. Alıyor aslında da şuradan vurmak lazım o zaman da. Peki oranın zırhı ne kadar geliyor? Şuralardan vurması lazım. Bakın şuralardan vurmanız lazım bu aracı. Şöyle şuralardan vursanız bu iyi. Çok zayıf noktası çokmuş ya. Şuralar reaktif zırh. Buna bir kere vursanız patladığı zaman bu düşer zaten. Düştüğü zaman burası açılır. Buradan rahat rahat vurursunuz. Şu an mühimmat falan şu aradan patlatırsınız mühimmatı. Başka modülasyonlar ne var? Burada kombin yok. Modüllerde ne var mesela? Motor burada. Yakıt tankları burada. Mühimmat burada. Mühimmat yine geniş bir alana sahip burada. <laughs> Arkadaşlar mühimmatı patlatırsınız. Şuradan delmeniz lazım. Yani buralardan delseniz bu mühimmat gümler. Bir de şu aradan 1, 2, 3, 4. 4 arkadan 4 saymanız lazım. 1, 2, 3, 4. Yani burada 4, 4 yani tam o şu oraya. Tam şuraya bakın. Şuradan buraya ateşlerseniz burada mühimmat patlatırsınız. Böyle düşünmeniz lazım. Bak modülasyonu öyle göstereyim size. Bu onun yan tarafından geçerseniz şu 4 buruma tekerleği yani palet tekerleğini oradan vurursanız süspansiyon sistemini oradan vurursanız dörtlü sistemini oradan bakın 1 2 3 4 sayacaksınız arkadan 4 4 tam ortadakilerden buradan vurursanız şu arayı buradan mühimmat patlatabilirsiniz. Zayıf noktasını görmüş olduk şimdiden. Bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar maça girelim. Maçta görüşmek üzere diyelim. Ben şimdi maça giriyorum. Maçta görüşmek üzere. Şimdi tankın eksilerine artılarına baktık. Leopard 2 A4'e bakmıştık. Yarın da devam edeceğiz daha. Bakın bugün bir oynayalım. Bugün siz bir biraz bakın. Soru istek olursa da her zaman sormaktan çekinmeyin. Bir maça girelim. Bir maçta deneyelim bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar şimdi maça girdik. Bakalım. PETP mühimmatımız yüklü şu anda. Ben şunu şuraya alayım.
Termal görüşümüz var mı? Var. Termalimiz de var. Yine gideceğiz. Uçaklardan kaçacağız. Şöyle bir bakalım. O helikopterin bir tanesi buna dolaşıyor. Hop, onu aldık. Güzel. Şuraya gidelim. Makine falan iş yapabilir bu arada. Zaten mühimmat sistemi şeye benziyor. T-14-152'ye benziyor. O yüzden dikkatli girip çıkmak istiyorum ben. Çok bizimle gelip çıkmadı. Drone'u bir gönderelim. Drone zaten spot amaçlı kullanırsanız daha çok iş yapar. Vurdurduğumuzda karımız olacak bize. Şöyle şuralara bir gidelim. Hop, şimdi kaçalım arkadaşlar buradan. Ama kaçmamıza gerek yok. Zaten bizim drone öldü. Orada bir yayılım ateşi geldi. Şöyle şuraya gidelim. Pamir. Önden alır ama bize. Evet. Şimdi gidip şey vurdu. Oo, iyi deldik onu. Mühimmat yandı bak patlamadı. Rus tanklarına bahsettiğim olay buydu işte. Mühimmatı tamir edip tekrar devam edebilir yoluna. Motoru vurdu. Ben yine bir sis atayım da. Bombalamayak durduk yere. Makinesi işi yapıyor. Evet. Helikopter nerede? Makinesi gayet gerçekten güzel iş yapıyor. Tamam, onu da aldık. B'ye girmemiz lazım ama çok şeye güvenemedim. Ben HETP'ye geçeyim. Bir HETP'yi denemek istiyorum ben. Yoksa APFSDS geçeriz. APFSDS geçeceğiz arkadaşlar. Çare yok. İyi vurduk onu bu arada. Termale geçelim. Pamir pek delemiyor. Deliyor aslında da arkadan deldi. Tabii kullandığı mühimmat tipi çok önemli. Bunlar ne yapıyorlar? Bizi görmüyorlar mı? Yok, görüyorlar. Ha, şeyin içinde görmüyorlar. Tamam. Şu o arkadaş ne yapıyor? Drone'la avlayalım. Savunma kabiliyeti güzelmiş kendine. Ben bayıldım.
Ben öylesine top attım ama topu da yavaş değil o kadar. Yok yok, kendi savunma kabiliyeti güzel. Özellikle hava hedeflerine karşı güzel vurabiliyor. Bu bizi bomba alacak şimdi ama olsun varsın. Bombaladın mı bizi? Dur bakalım, şunu açalım. Aktif koruma açarsanız bu sizi belli müddet korur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hit mühimmata geçelim. Mühimmat iyi dayanıyormuş gerçekten. Ben çok sevdim bunu. Sırf ben hani TOS'un bombalarının altında bakalım ne kadar hani kendi dayanabilir diye baktım ama yani TOS'a bile çok iyi dayanıyor biliyor. Güzelmiş, sevdim. Tabi bu Leopard 2 bu serilerde aktif koruma yok. Hareket etmiyorum çok. Merak ediyorum sonucunu. Hı, aldık onu. Simerç. O KF-51 deldi buradan. Diyorum ya, Leopard bunlarla kapışabiliyor da. Bunlar bot mu acaba lan? Yok, bot değildir ya. Niye bot olsunlar ki? Şimdi hop. O onlarla falan kapışabiliyor. Çok rahat hem de. Doldurması da iyi. Leopard 2 A4 için konuşuyorum ama onlarla falan çok rahat kapışıyor. Sadece termal yok değil mi? Ha, termal de var bunun, tamam. Bunda termal görüş de var.
Gerçekten güzel maçtı. Yani sevdim ben. Özellikle Bastion'un direnme olayı güzel. En azından direnebiliyor yani. Hani bu konuda bayağı bir iyi bir direnç ortaya koyabiliyor. Bunlar da kötü oynamamışlar ama Bastion evet Leopard 2 A4 de iyi gitti. Güzel gitti hem karşı karşıya. Yarın bir etkinlik gelsin arkadaşlar. Hem etkinlikte bunu tekrardan inceleyeceğiz. Etkinliği de incelemiş olacağız tabii ki. Yarın etkinlikte görüşmek üzere. En azından bir ön izlemesini yaptık. Bakalım yarın bir etkinliğin bir son haline hep birlikte bir bakalım. Evet. Ben videomu izlediğiniz için şimdilik size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın yeni videolarda görüşmek üzere.